Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım Oya Sandığıma hoş geldiniz. Yine yağ yeşili yazmama harika bir oya yapmak için karşınıza geldim. İplerim her zamanki gibi renk numaralarını söyleyerek videoma başlayacağım. Renk numaralarını, yazmamın rengini, kodunu, tığımın numarasını hepsini videonun içinde, başında daha doğrusu söyleyeceğim. Sonrasında videonun anlatımına başlayacağım. Videonun sonunda ise yaptığım oyayı bitmiş ve ütülü bir şekilde size göstereceğim arkadaşlar. Şimdiden hepinize keyifli seyirler. Evet, 375 böyle tam beyaz değil, krem de değil, kırık beyaz. Yazmamın kendi renginde 197 yağ yeşili. 41 numara hardal sarısı. Buna yazmayı unutmuşum. 356 çağla yeşili. 639 böyle turuncumsu bir rengim var arkadaşlar. 21 numara tığ kullanıyorum. Hemen şöyle tığımı göstereyim size. Yazmamı iki zincirle tığladım. Tığlama için oya sandığım tığlama yazarak benim nasıl tığladığımı öğrenebilirsiniz. Ayrıca yazmamın kodu 197 yağ yeşili Cenk marka. Yine Altın Başak'ta 197 numara ipi aldığınızda birebir yazmanızla uyum sağlayacaktır arkadaşlar. Şimdi oyama geçmeden önce siz de kanalıma abone değilseniz videonun hemen altından abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini aktif hale getirdiğinizde yüklediğim bütün videolardan anında haber alırsınız. Ayrıca bu yazmama yaptığım diğer modelleri de şu sağ üst köşede çıkan yağ yeşili yazma yazan yere tıklayarak görebilirsiniz. Videonun sonunda da şu kısma bir oynatma listesi olarak bırakacağım. Bu yazmama inanın çok güzel modeller yapıyorum. Hepsinden haberdar olun istiyorum arkadaşlar. Evet, şimdi hep beraber oyamızın yapımına başlıyoruz. İpimi tığıma sabitledim. Şöyle tığıma bir defa doladım. Tığ battımdan giriyorum. Önce bir, sonra 2, sonra 2, 3 seferde tığımdan çıkardım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Trabzanımın etrafından dolandım, kapattım. Aynı yere bir tane de sık iğne yaptım. Zincir falan çekmedim. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına giriyorum. 3 seferde tığımdan çıkardım.
1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Yanına bir sık iğne. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına girdim. 1, 2, 3 seferde tığımdan çıkardım. 1, 2, 3, 4 zincir. Aradan girdim, kapattım. Yanına bir sık iğne. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına giriyorum. 1, 2, 3 seferde tığımdan çıkardım. 1, 2, 3, 4 zincir. Aradan girdim, kapattım. Yanına bir sık iğne. Bu şekilde ben şimdi böyle bir başlangıçta 7 tane yapmak istiyorum arkadaşlar. Aralardaysa 16 tane yapıp 17. de model kurmaya başlayacağım. Videonun sonunda bunu detaylı bir şekilde inşallah göstereceğim arkadaşlar. 2, 4, 5. Şimdi 6.yı yaptım. 7.'den dönelim. Şimdi şöyle bir zincir çektim. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına girdim. Üçlü trabzanımı yaptım. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. Oyamı çevirdim. Buradaki tomurcuğumun tepesine 7 zincirimi kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Oyamın düzünü çevirdim. 2 defa doladım. Yuvama girdim. 1, 2, 3, 4 seferde tığımdan çıkardım. 4 tane zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Buraya da 4 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Yuvama girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 2 defa doladım. 1, 2, 3, 4 seferde tığımdan çıkardım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. 4 tane de sık iğne yapıyorum. Bir de yuvama girdim, kapattım. 4 tane zincir. Tığıma 2 defa doladım. Yuvama girdim. 1, 2, 3, 4 seferde tığımdan çıkardım. 4 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. 4 tane sık iğne yapıyorum. Evet, bir tane daha bundan yapacağım. Toplamda 4 tane böyle çiçek dalı yapıyoruz arkadaşlar.
Evet, şimdi yuvama kapatıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum yuvanın içine. Sonra alt kısma iniyorum. 2 tane sık iğne oraya yapıyorum. 1, 2. Bir zincir çekip yan tarafa bir defa dolayıp yandaki tığ battıya üçlü bir trabzan yapıp 1, 2, 3, 4 zincir çekip aradan girip kapatıp bir sık iğne yapıyoruz. Zincir çekmeden bir defa doladım. Sıradakine batıyorum. 3 seferde tığımdan çıkarıp 4 zincirle bir tomurcuk yapıyorum. Bir de sık iğne. Bu şekilde 16 tane çimen yapacağız. 17.ye geçmeden bir zincir çekip 17.ye geçip 17.den sonra 7 zincir çekip geri döneceğiz arkadaşlar. Böyle devam ediyor alt kısım. Ben devam etmeyeceğim. Çok uzun sürüyor çünkü. Videonun sonunda zaten birkaç tane çiçek yapılmış halini göreceksiniz. Şimdi üst kısmına geçelim. Kırık beyaz ipimi aldım, tığıma sabitledim. Şöyle oyamızın ön yüzüydü burası. Arka tarafını çeviriyorum. Buradaki ilk dalımdan batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir. Diğer dala köprü yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir. Diğerine köprü yapıyorum. 8 zincir, diğerine köprü yapıyorum. Evet, bakın böyle 3 tane köprü yaptım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Yuvamın içine kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir yuvamın içine kapatıyorum. 8 zincir yuvamın içine kapattım. 8 zincir yuvamın içine kapattım. 4 tane oldu. 8 zincir yuvamın içine kapatıyorum. 5 oldu.
Bir daha kapatıyorum. 6 tane oldu. Evet, şimdi sık iğne ile yandaki yuvaya geçiyorum. Yine 8 tane zincir çekiyorum. Birinci 8 zincirimi kapattım. İkinci 8 zincirimi kapattım. Bu 3 oldu. Evet, 4 oldu. Beşinciyi kapattım. Ve 6. Yan tarafa geçiyorum. Birinciyi yaptım. İkinciyi yaptım. Üçüncü. Şu ipimi de içeri saklayacağım. Dördüncüyü yaptım. Beşinci. Ve altıncı. Bir zincir çekip kesiyorum. Şimdi şu ipleri yakıp bir üst sıra için geliyorum. Evet, son sıram için renkli ipimi tığıma sabitledim ve şöyle yazmamızın ön yüzündeydik. Yine çeviriyoruz arka tarafı. Burada yaptığımız ilk 8 zincirlik yuvanın içinden girdim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim.
5 zincirimi sıradakinin içine kapatıyorum. Sıradakine sık iğne ile giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Sıradakine kapatıyorum. Sıradakine sık iğne ile giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Sıradakine kapatıyorum. Sıradakine sık iğne ile giriyorum. 5 zincir çektim. Sıradakine kapatıyorum. Sıradakine sık iğne ile giriyorum. 5 zincir sıradakine kapatıyorum. Sıradakine sık iğne ile giriyorum. 5 zincir sıradakine kapatıyorum. Sıradakine sık iğne ile giriyorum. Sıradakine 5 zincirimi kapattım. Bir sonrakine sık iğne ile giriyorum. 5 zincirimi sıradakine kapattım. Sıradakine sık iğne ile girdim. Son olarak 5 zincirimi yapıp sondakine kapatıyorum. Bir zincir çekip yazmamın ön yüzünü çevirdim. Bir sık iğnesiyle 5 zincirlik alanıma girdim. 2 zincir çektim, kapattım. Bu 1. 2 zincir çektim, kapattım. 2. 2 zincir çektim, kapattım. 3. Aynı şekilde devam ediyorum. 4 ve 5. Hemen bir sık iğnesiyle yandaki 5 zincirlik yuvama geçtim. 2 zincir çektim, kapattım. 1, 2, 2 zincir çektim, kapattım. 3, 4 ve 5. Yandakine geçiyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bu şekilde yandakine geçiyorum sık iğne ile. Hepsini tamamlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyamızın bitmişi ve ütülenmişi de bu şekilde oluyor. Bakın. Şöyle göstereyim size.
Ağır bir model oluyor açıkçası. Yani böyle çabuk bitmeyecek modellerden bir tanesi oluyor. Büyük çiçekli. Güzel. Ben yapar mıydım? Şu 8 zincirlik alanları çok zahmetli açıkçası. Bilmiyorum. Ben böyle çok ağır modellere biraz cesaret edemiyorum. Hem üstü sık iğneli hem de altı böyle çok 8 zincir yapıp batıyoruz. Bana biraz ağır geldi açıkçası. Şöyle sayacak olursak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.'den dönüyorum. 16.'ya birleştiriyorum arkadaşlar. Evet, böyle bakın. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Beğendiyseniz hepinizden birer beğeni mutlaka bekliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.